Evet, merhaba. Ee, bugün size Bosch'un e, dekupaj testeresini tanıtacağım. Ee, özellikle kutu açılımına bakacağız. İçinde neler var. Ee, model olarak e, P S T bin P E L modelini aldım. Ya bu ürünü beğendik. Bunu aldık. Ee, hem deneyelim hem sizlerle birlikte e, kutusunu açalım ve içinde neler var görelim. Çantası bu arada güzel. Evet, garanti belgesi üzerine yapışık olarak geldi. Şöyle açalım kutuyu. Evet, kullanım kılavuzu. Türkçe seçeneği var. Evet, en sonda. İnternet üzerinden e, giriş yaptığınızda my bosh üzerinden e, orada garanti olaylarını ayarladığınızda üç yıla çıkıyor. Normalde e, üretici firma, yani satıcı firma daha doğrusu iki yıl garantiyle yolluyor Bosch Türkiye. Ama oradan kayıt olursanız üç yıla çıkıyor garanti. Onu da hatırlatmış olalım. E, kutunun içinde neler var ona bakalım. <coughs> Evet, açı kontrol kılavuzu var. Ona nasıl takılıyor bakarız. Evet, testerenin alt noktasına takıyoruz. beş tane hediye testere göndermişler. T iki yüz otuz dört X modeli. Şuradan boyunu görebiliyorsunuz zaten. on bir santim. Yani iki santim şeye çıksanız sekiz santim falan kesebiliyorsunuzdur bununla muhtemelen. Ağaç kesmek için sanırım. Evet. Wood diye yazmış zaten. Burada bir tane de kendi ürününü yollamış. T yüz kırk dört D bıçağı. Onu da alalım şöyle. Bu neymiş? Makinenin önüne takılan. Şuraya ona da bakarız. Evet, şimdi makineye bakalım. Evet, bir de burada kesim yaparken kullandığımız kılavuz, yani düz kesim yapabilmek için bunu da bahsedeceğim şimdi. Kutuyu şöyle kenara alalım. Evet, ürünün genel görünümü bu şekilde. Çok ağır değil. Yani iki nokta üç kilogram ama yani böyle tutuş ergonomisi güzel olduğu için mi bilmiyorum, çok öyle ağırlığını hissettirmiyor. Evet, görsel olarak büyük bir makine. Yani standart bir dekupaja göre e, birazcık büyük. Yani ben orta fizikte bir insanım. Yani elimde duruşuna bakarsanız anlarsınız. Şimdi e, makinenin özelliklerine geçelim. Makinenin özellikleri şöyle. E, dört kademe pandül ayarı var. Şurada gördüğünüz gibi. Şu an kapalı pozisyonda. bir, yani iki, üç ve dört. Yani en kalın kesimler için, yani hassas olmayan kesimler için kullandığımız kademe. Eğer çok hassas kesim yapacaksak veya metal keseceksek ona göre kapalı konuma veya bir nolu konuma alıyoruz. Ee, şurada gördüğünüz anahtar da Şunu ileri geri yaptığınızda arkadan e, talaş tahliyesini yapmak için kullanılıyor. Yani emici bir şey koyduğunuzda, işte elektrik süpürgesi hortumunu bağladığınızda falan bunu geriye doğru yaptığınızda aktif oluyor. E, hız ayarlı altı kademe hız ayarı var. E, bu altı kademe hız ayarı stroke sayısına göre belirtilen, yani beş yüz stroke'tan üç bin yüz e, stroke'a kadar e, ilerliyor. Yani altı kademe içinde bunu ayarlayabiliyorsunuz şuradan. E, tetik kilit özelliği var. O zaten artık yani e, en basit firmalarda bile var. Görsel anlamda başka anlatacağım bir şey yok. E, şimdi makinenin kendi gelen aparatlarını ve montaj parçalarını takalım. Koruyucu plastiği altta. Onu çıkardık. Sonrasında nasılmış? Hem buradan da bakalım. Yanlış yapmadan yapmaya çalışalım. Şimdi şu gördüğünüz açı kontrol ucu. Bu buraya takılıyor. Evet. Bunu da şunu da geliyorsunuz. Şurada zaten yerleri var. Hafif şöyle alttan şey yaparak. Evet. Şu an yerine oturdu. Şöyle bastırdığınızda, basıp çektiğinizde çıkarabilirsiniz yani. Şurada esnetebileceğiniz şey yapmışlar. Ee, bunu da takalım. Bunun yönü nasıldır? Sanırım böyle. Evet. Bunu da taktık. Bu da aynı şekilde. Şöyle yandan sıkarak yaptığınızda çıkarırsınız. Kenarda tırnakları var. Şimdi makinenin tüm parçalarını taktık. Şöyle. Evet. Makinenin tüm parçalarını taktık. Şimdi e, gönderdiği şu bıçaklardan birini takalım. T yüz kırk dört D. E, bıçağın takılışı çok kolay. Bıçağı takmadan önce bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Açı ayarı. Açı alayı, e, olayını e, kolay bir şekilde yapmışlar. Yani daha düşük modellerinde genelde vida ile açıp o şekilde ayar falan yapıyorsunuz. E, bunda onu kolaylaştırmış. Şurada gördüğünüz kolu ileri doğru itiyorsunuz. Şöyle göstereyim. İleri doğru itiyorsunuz. Sonrasında şu alt tabloyu biraz geriye çekip sağa sola şu şekilde kaydırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tabi bu plastik olduğu için buralarda şuna takılma yapıyor. Açılı keseceğiniz zaman şu kılavuzu çıkarmanız, şey, öndeki koruyucuyu çıkarmanız gerekiyor.
Şimdi yerine getirelim. İleri doğru ittiğinizde de yerine geliyor. Sonrasında kapatıyorsunuz. Bu kadar basit. Yani açı ayarı yapmak. Ee, bıçak değişimi çok kolay. Ee, S D S sistemi var. Ee, direkt yani bıçağı ittirdiğiniz anda yerine oturuyor. Şu koruyucu çıkaralım. İş yaparken biraz şu anda çünkü şeylerimi engelledi, hareketimi. Bıçağı getiriyorsunuz. Şu alttaki şeyi de çıkaralım. Daha rahat görelim. Ee, şunu getirip bıçağı bıçak takma noktasına direkt getirip itlediğinizde oturuyor. Şu S D S yazan bölüm zaten otomatikman dönüyor. O bölüm direkt dönüyor ve yerine oturuyor. Geri çıkarırken de şu gördüğünüz S D S yazan kırmızı e, yuvarlak yeri şöyle kendinize doğru çekip gördüğünüz gibi bıçağı yerinden çıkardı. Çok kolay işlemleri var. Şimdi buna testereyle e, bir kesim yapalım. Bir bakalım ne şekilde kesim yapıyor. E, ufak çaplı da olsa en azından bir e, deneme yapmış olalım. Şimdi öncelikle fişe takalım.
Ne yapıyorsun?
Kesim yapıyorum oğlum.
Ne kesin yapıyorsun?
Ben prizi ver bakalım. Kapıyı kapatsana mı? Gerçekten çok gürültüsüz çalışan bir makine. Ee, bu arada görsel olarak mesela ışık olayını çok güzel düşünmüşler. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle daha mı iyi belli olur. Yani ışığı da var. Ee, ışık olayı çok güzel. Şimdi pandül ayarını öncelikle mesela e, şeyde kullanalım. Kapalıda kullanalım. Pandül ayarı kapalı. Şimdi bir kade-, birinci kademeye aldım. Evet, ikinci kademedeydi. Üçe aldım. Görüyorsunuz ileri geri hareketini. Şimdi dördüncü kademeye alıyorum. Pandül hareketine dikkat edin. Evet. Şimdi ikinci kademede bir kesim yapalım bakalım. Bunun boyu kurtarıyor mu? Kurtarmıyor. Buna ben e, kendim daha önceden aldığım büyük bir uç var. Onu takayım. Onunla kesim yapalım. Şimdi eldivenlerimizi de takalım.
Bu arada e, ürün e, altı yüz elli watt gücünde. Onu da belirtmiş olalım. E, bu güç olayı dekupaj testerede tabii bütün ahşap kesim makinelerinde aslında çok önemli. E, çünkü on santim ahşap üzerinde kesme derinliği veriyor bu makine. E, yani yüz milimetre. Aynı zamanda da e, çelik üzerinde de e, bir santimetre kesme aralığı veriyor. E, şimdi on santim bir ahşabı kesebilmek için sağlam bir güce ihtiyacınız var. Bu makine onu yeterince karşılıyor diye düşünüyorum. Ee, bakalım şimdi denememizi yapalım. Bu ahşabın kalınlığı ne kadar? dört santim diye biliyorum. Evet, kırk bir milimetre. Yani dört santimetre diyelim. Etrafa da zarar vermemeye çalışacağım ama artık ne kadar başarırsak burada. Evet, şimdi ikinci kademede keselim bakalım. Ne yapacak, nasıl olacak? Şu an herhangi bir açı ayarı falan yapmadan kesim yaptım. Yani gayet de düzgün kesti. Bu ikinci seviye, yani ikinci kademe pandül ayarıyla kesildi. Şimdi bakalım ne fark edecek. Üçüncü kademeyle keselim. Üçüncü kademede kestikten sonra da en son kademeyi deneyeceğim. Bakalım gerçekten bir şey fark ediyor mu? İnanılmaz derecede hızlı kesiyor. Ama gördüğünüz gibi kenarlarını kenarlarını şöyle parçalamaya başladı. Şimdi en son kademeyle keseceğim. En son kademede artık ne hale getirecek bilmiyorum. İnanılmaz hızlı kesiyor dördüncü kademede. Ee, ama gördüğünüz gibi kenarlarını biraz daha çapaklı bırakıyor. Şu bölgeyi biraz daha pürüzlü bırakıyor. Hani şimdi bunların kesilen yerlerine bakarsanız, yani seviye seviye şöyle. Bakın bu da bir önceki kademe. Bu da çok pürüzlü. Bu ilk kademe neredeyse neredeyse hiç pürüz yok. Şu birincisi, şu dördüncü kademe, bu da üçüncü kademe. Ya da bu üç, o dört de olabilir. Yani kesim farklılıkları bu ama hızlı kesim yaparken gerçekten dördüncü kademe çok hızlı kesiyor. Onu da e, belirtmiş olalım. Makine ile ilgili anlatacağım bu kadar. E, açı ayarını gösterdim. E, bir tane de isterseniz bir e, kalın bir kütük keselim. Hem gücünü görmüş olalım. Bu kadar dedik anlatacağımız ama onu da söyleyelim bari. Bu kütüğün kalınlığı yedi santim.
Şöyle baktığın zaman dokuz santim. dokuz santimlik yerinden keselim bakalım. Ne göreceğiz, nasıl olacak? Testerenin boyu onu kurtaracak mı onu da bilmiyorum. Bu testere çünkü bildiğim kadarıyla yani sekiz santim falan ama bakalım kesebilecek mi? Sanki kurtarmıyor çünkü ucu. Haydi bakalım. Üçüncü kademede keselim. Yani çok düzgün tutamamama rağmen yine de kesmeyi başardım. Gayet de üçüncü kademe yani bu tarz şeylerde demek ki yeterli. Kalın bir ağaç değil çünkü. Hani belki bu şimdi e, köknar ağacı. Yani bir sert bir ağaçta ne bileyim ben meşeydi, gürgen, o ağaçlarda belki biraz daha e, şey yapılabilir. Yani seviye dört olabilir ama şeyde gerek olduğunu sanmıyorum. Hatta iki ve üçte de kesim yapılabilir. Makine ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, yani başka anlatacak bir şey kaldıysa da daha sonraki videolarımda paylaşımını yaparım. Ee, tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi güzel ürün. Titreşimi az, elimizi yormuyor. Bıçak değişimi çok kolay. Ee, dört kademe pandül ayarı var. altı yüz elli watt gücünde. on santimlik yani dokuz santimlik bir ağacına kadar rahat.